Selamlar arkadaşlar, İkra'nın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar İkra ile bugün Kraliçe Berry'nin yanına geldik. Kraliçe Berry
Arkadaşlar hayır, bu tontiş kraliçe Berry.
tontiş miydi bu?
Evet bak. Resimine bak.
Ha, aynen aynen aynen. Ama neden tontiş olmuş biliyor musun? Birileri tarafından zehirlenip ilaçlanmış ve bu hale gelmiş.
Ben bak burada resimler var.
O yüzden normalde aynen normalde o
Ben benim olduğum kutunun e, tarafında resimler var.
bunlar mı?
Hı hı.
Ha,
Resimler onların resimleri.
anladım. Ve bize burada arkadaşlar şöyle göstereyim.
Gel.
Şurada tam bir milyon dolar e, ödül koymuş yakalayana.
Benim benim de öyle.
Sana da mı aynı şekilde? Aynı şekilde İkra'ya da bir milyon dolar ödül koymuş arkadaşlar. Yakalayana ödül vereceğiz demişler ama.
Ama, ama vücut ama benim vücudum yok. <laughs> Ee, bir milyon şey de vücudumu görüyor.
Niye? Ha, İkra'nın vücudu yokmuş arkadaşlar orada. Resimde sadece İkra'nın kafayı koyabilmişler resmen. Çünkü kafa çok büyük.
Bak bu hareket ediyor. Bak hareket ediyor.
Ee, ben çıkamadım buradan. Ha, açtım. Ha, ne hareket ediyor?
E bu hareket ediyor. Bak.
Evet. E, bunların üzerinden bu şekilde.
Geçirme bile.
Allah! Oo!
İşte.
Çok zorlu bir parkur bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım. İkra o şimdi bak bize doğru gelecek. Vay, İkra'ya bak. Bugün parkur kralı oldu.
Ay.
Yanlış yere gidiyorsun yalnız.
Düştüm.
Ya düşersin.
Ama, ama ben geçmiştim.
Geçmiştin ama şu anda geçemedi. İkra'yı bekliyoruz bakalım. İkra aşağıdaki. Bak orada beklersen düşersin diyecektim. Aferin. Bekle bakayım orada. Bekle. Aynen. Gel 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 gel.
Bekle.
Çık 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 çık. Gel benimle. Buradaki butona bas hemen.
Beklemeyeceğim.
İkra bugün çok e, hareketli arkadaşlar. Parkurla alakalı.
Ya bakıyorsun.
Kızım ittirmedim bak, sen ittirdince ben de düştüm ama bu sırtıma çıkmışsın.
Ama ama ben, hayır sırrım mı? Sen, sen, sen beni arkamdan ittirdin, ben düştüm.
Al işte. Tamam hadi. <laughs> Düşmüş.
Ben düştüm.
<laughs>
Deli.
Komik.
Deli.
Komik.
Deli.
Hadi bakayım. Gel. Gel gel gel.
Değilsin he.
Gel. Gel. Evet. İkra hadi bakalım. Nazar değmesin. Parkurlardan bu sefer güzel geçiyor.
Beni bizi kovalayacak.
Burada mı kovalıyor? Oo arkadaşlar biraz önceki e, hapsolduğumuz yerden çıktık.
Şunu ben şu çarkı çevirmek istiyorum, çeviremiyorum.
E, Robux istiyor bununla.
Evet.
Hadi gel.
Roblox kazan.
Zaten oğlum bu ne yapıyor lan böyle delirmiş baksana burada arabanın yanında kendini deli etmiş iyice bu. Bunlar elektrik vermiş herhalde arkadaşlar. Oo arkadaşlar içeride Berry'nin evi var. Şu evin etrafında bir tur dönmek istiyorum.
Oha.
Baba baba nasıl koşuyor bak bak bak. Aa merdiven falan dinlemiyor bu. Oha evin içinden geçiyor. Oha çok hızlı koşuyor. Neyse beni yakalayamaz ya bu.
Benim benim geliyor.
Benim de geliyor da baksana burada hücrede kendini ve başkasını da kaydetmiş.
Beni yakalayamıyor.
Şey kaydetmiş diyorum, kapatmış hücreye.
Beni yakalayamadı.
Ben de yakalayamadım maalesefcik. Gel.
Aa, kendisine yazık.
Arkadaşlar bu bölümde ittirme olduğu için aşağı düşersen görürüm ama ben seni yakalar.
Ha.
Hadi.
Geçtim ama.
Neredesin?
Parkurlara geçtim. Parkur koyayım ben artık.
Ana Pakuka'ymış. Aşağıda bak hala gelemeyenler var. Orada bekliyorlar. Atla. Atla karşıya bakayım.
Deliler deli.
Atla atla atla.
Atladım.
Hadi gel.
Kafam, kafam tavana çarptı.
Aynen kafamız tavana çarpıyor arkadaşlar. Yani kafamız bir üst kata çıkıp iniyor. Oo, burada ne var? Bir dakika dur. Tuvalete gel. Tuvalet mi burası?
Evet.
Arkadaşlar ya şu her yeri
Tuvalet. Bak babam bak bu kötü. Bu kötü kız. Kötü kötü. Seni kötü.
her yeri pembeye boyamışlar ve tuvaletlerin kapılarında ve duvarlarının kenarlarında led ışıklar var arkadaşlar. Şöyle açacağız bakalım. Aa bak. Aa, diyecektim ki kız Berry'nin kız Berry'nin tuvaleti temiz diyecektim ama şey pardon Kraliçe Berry'nin tuvaleti temiz diyecektim.
Ay bu noob. Noob.
Bir tanesi temiz çıktı, iki tanesi berbat çıktı arkadaşlar.
Noob.
Yeşil dumanı görüyorsunuz zaten. Nut ne ya?
Noob. Noob. Bak noob.
Hadi gel atla aşağı.
Aa, içindekini gördün mü? O noob noob noob.
Gördüm. Gördüm, hadi gel.
Noob kardeş ne yapıyorsun?
Aa, yıldızlar var ve çok tatlı bir araba var. Yukarıda da kendisi var arabanın içinde.
Arkadaşlar, arkadaşlar yalnız biri e, tuvaletini yapmaktan tuvaleti kırmış.
Öyle mi olmuş? Bak ama kendisi burada arabanın içinde bizi bekliyor yukarıda.
Bak. Hani
Yukarı bakarsan görürsün. Kendisi mi? Aynen kendisi ve kankisi var bunun bir tane de.
erkek.
Hadi gel, seni bekliyorum. İrem Basal. İrem de bizle birlikte oynuyor arkadaşlar. Buradan ona selam olsun eğer videomuzu izlerse.
İrem, İrem kim? İrem.
Bilmiyorum, tanımıyorum. Bizle beraber o da girmiş parkur yarışı yapıyor kendi kendine. Kraliçe Berry'den kaçmak istiyor şu anda. Yıldızlar. Bu yıldız neydi acaba ya? Aa bir dakika. Bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Ee, e, ne oldu ki şimdi? Aşağı doğru git diyor. İyi de dostum. Ha, enerji içeceği mi içeceğiz?
Ee,
Yo. E ne yapıyoruz burada?
yaşışıyoruz.
Hayır o değil. İyi de ne yapıyoruz yani, anlamıyoruz ki.
E, ne yapacağız? Sen köprüyü geçtin mi?
Şimdi bir dakika dur. Ne köprüsü ya?
Köprüyü geçtin mi?
Köprü değil de burada başka bir şey var.
Ama bak oraya gitmeyelim.
Ha gördüm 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 tamam.
Oraya gitmeyelim.
Gördüm. Gel. Tamam sen doğru yapmışsın ama gidip senin o karşıdaki butona basman gerekiyor.
Niye?
Gerek var mı yok mu onu da bilmiyorum.
Yok.
Gerçi de devam edelim bakalım karşımıza engel çıkacak mı?
Yok. Ha, bak merhaba lan. Beni de al.
Bak burada maket.
Ben, ama bak ben de arabalarına bindim.
Oo. Hadi gel.
Ben de arabalarına bindim. Gördün mü beni?
Gördüm İkracığım, hadi gelir misin artık? Buraya geçmemiz lazım. Bak içeriden acayip acayip sesler geliyor. Bak kendi arabasını buraya parkur olarak koymuş. Raket koymuş. Aa, pardon aynaymış o. Palet. Yıldız şekeri. Bu ne, teyip mi? Aynen teyip. Oo, İkra. Ben hemen karşıya geçiyorum. Alev topu geliyor arkadaşlar, sese bak.
Oh!
İkra yalan oldu.
Ödüm koptu.
İyi de sen nasıl top gelmeden ezildin ki? Onu anlamadım.
Benim topum gelmemişti ondan.
E sen nasıl ezildin orada?
E ben top geliyor.
İyi de top gelmeden nasıl ezildin yani? Top yanımdan geçti, bir baktım sen daha top gelmeden ezilmişsin yani.
Hayır benim topum benim.
Ha, ikimizinki aynı anda gelmiyor o zaman. Çok hızlı geliyor bu arada arkadaşlar top. Geliyor. Sesler yükseliyor.
Ama ben geçemiyorum ki.
Koş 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 koş. Sen neye çarpıyorsun ki?
Lan topuma çarpıyor. Benim topum geçmiyor.
Tamam, güzel bir şekilde geçtik işte burayı şimdi.
Ben geçtim. Erkek beni. Ya bak babam yağdan kas.
Allah, bir dakika dur. İyi de bu niye geliyor ki şimdi peşimize, anlamadım. Aa, bir dakika dur, ben burayı hatırlıyorum. Sanki ben orayı bir yerden hatırlıyorum. Burada kapı mı açıldı? Aynen.
Erkek erkek beni be, bebecik olduğu için benden küçük.
Aa, bir dakika dur dur dur. Hadi bakayım. Buradan da şimdi tatlı tatlı merdivenlerden çık. Eğer düşersen erkek berinin ya da kral, kral mı oluyor bu?
Hayır.
Kraliçe Berry ise bu da kral oluyor. Onun kankisi ya da arkadaşı çünkü. Güzel bir şekilde. Aa, helal, hadi bakayım Adanalı Celal.
Ben bak burada erkek.
Sağdan mı soldan mı?
Bak babam burada erkek.
Burada bir şey yok ki.
Erkek birinin heykeli.
Aynen, onun heykeli var.
Aa, bu kupa mı?
Gel. Kupa değil, kendi mum, mum heykelini yaptırmış oraya. Aa, gel. Asansöre biniyoruz. Hazır mısın? Oha, bir anda niye yukarı attı? Sen, sen niye asansörle geliyorsun?
Bir. Ee, babam beni asansörle attı. Sen niye yukarı attın?
Allah Allah. Bilmiyorum ki, beni bir anda içeri attı. Barbie kafeteryası ve Barbie eğitimi diyor.
Ben bak şimdi izle beni.
Şimdi bir dakika, bu tarafa gidiş var mı? Yok. Çok güzel. Öbür tarafa gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Orada ne vardı?
Bak şimdi babam.
Oha İkra, bir dakika, bak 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 bak.
Beni izle.
Şunlara bak.
Ne?
Ha, enerji mi içiyoruz buradan? Ha, pardon. Evet arkadaşlar, altın vuruşu yapıyoruz. Onu ben görmemiştim biliyor musun? Ben yukarı bakıyordum. Allah, bu parkurlar daha güzelmiş. Baksana, aynalı maynalı.
Çok kolay ama.
Kolay. Hadi bakalım, göreceğiz. Geçebilecek misin tekte? Ben, ben ilerledim bayağı. Acele etme. Yavaş yavaş gel.
E, işte görmüyor musun?
Görmedim.
Öldüm mü sandın?
Dumanı saldı arkadaşlar.
Babam sen beni pazarda gördün de deli mi sandın?
Yok, ben seni pazarda gördüm, manavcı zannettim. Bahçede gördüm, bahçıvan zannettim.
Ha.
Zaten bak, senin geçmen için o kadar kolay parkur yapmışlar ki bak bak. Şş. Yürüyerek geçiyorum bak. Gördün mü? Yürüyerek gel, daha atlamana bile gerek yok yani.
Yeşil dumanı saldım.
Hadi bakalım. İkra ilk defa arkadaşlar burada bir yeşil dumanda yeşil var, pardon bu Robux'muş.
Ben o şeylerin hepsi Robux'lu.
Aynen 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 aynen. Gel, soldan gitmemizi istiyor, gel.
Merhaba.
Ne diyor?
Burada Berry var.
Like'a basın diyor. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bakın burada bekçi bile, aynen bekçi kurabiye bile ne yazmış?
Elinde kurabiye tutmuş.
Like'a basın diyor arkadaşlar. Like'a. Şu alttaki şu butona çat diye bir basın. Tertemiz olsun.
Aa, ben burada merdivenimiz kendi var.
Oo, paralar maralar burada. Bir dakika bir dakika burada. Burada bir kumar dönmüş. Burada bir kumar dönmüş. Paralar yerde, sandalyeler var ama buraya bir baskın olduğu için herhalde. Aa, sen merdiveni nereden aldın? Ha, merdiven hazır.
Kendi var.
Hazır. Çok güzel.
Kendi var, ben koymadım.
Bak bizi bu sefer uğraştırmıyor. Güzel. Açıl susam açıl.
Burada zıplayarak.
Hadi bakalım. Tünele girdik. Merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. İkra sen neredesin bu arada?
Geçtim.
Vay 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 vay. İkra'ya bak arkadaşlar. Bu aralar benden hızlı gitmeye başladı.
<laughs> Evet.
Eli alışmış. İyice güzel. Beni böyle önden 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 götürüp yani önden önden gidip de beni böyle arkadan getirmesi çok hoşuma gidiyor.
Ben
Çünkü arkadaşlar İkra biraz yavaş gidiyordu. Şimdi hızlanmış. Tebrik ederiz. Bakalım buralarda şimdi ne yapacak bu parkurda İkra? Çat.
ne? Ne çat?
Sen geçtin mi parkuru?
Evet.
Oo, İkra'ya bak en üstte şu anda.
<laughs> Ben pazarda gördüm, bahçıvan mısın?
Vay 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 vay. <laughs> Yok, ben seni pazarda gördüm, marketçi zannettim. Aha arkadaşlar burada Kraliçe Berry'nin bize hazırlamış olduğu sahtekarlıklar var. Ancak biz tabii ki bunu, bu bize bir oyundan tanıdık geliyor. Mickey Mouse'tan mıydı bu yoksa İkra? Aa, bak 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 burası değil.
Kraliçe Berry'den. Düştüm ben. Ben alta düşüyorum baba.
Düşersin. E şimdi bir dakika.
Sadece alta düşüyorum. Ben oradakine bastım.
Buradan bak yandaki duvarlardan falan filan geçip işte hangisi? Oo bak burası işte bu parkur zor. Bunu buraya zor yapmışlar ama sıkıntı yok.
Ben şu şu karşıdaki şeyi yapamıyorum.
Hangisini?
Göstereceğim.
Neredesin ki sen şu anda?
Ha.
Bunları geçtin mi sen şu anda?
Hayır.
Neredesin ki? Ben göremiyorum.
Ben, ben şuraya çıkamıyorum.
Ha, yukarıdasın.
Ha, çıktım.
Çıkmışsın ya. Beni kandırıyorsun değil mi sen?
Şimdi çıktım. Hayır baba.
Beni kandırıyorsun.
Hayır.
Hile de hile. Hadi bakalım. Arkadaşlar vanaları da kapattığımıza göre artık bu dış... Aa, İkra da aşağıdaki vanayı kapatıyor. Oho, ben de İkra parkuru hızlı bitirecek diye seviniyordum. Ama İkra daha bitirememiş.
E ben hızlıyım ya.
Neredesin?
Sana yet.
Şu an neredesin? Göremiyorum seni.
Tam karşındayım.
Hani?
Aha. Aha bak.
Hani? Hani?
Kapıya baksana.
Ha, gördüm. Gördüm. Hadi gel.
Nereden geliyor?
Bak karşıya doğru geç. Şey var. E, havalandırma borusu var ya, onun üzerine atla. Sola doğru git. Oradan bir daha atla. Koşarak gel şimdi. Gel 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 gel. Yukarı atla şimdi. Ha, pardon pardon. Borunun altından geçip yukarı çıkıyorsun. Gel. Şimdi oradan buraya atlaman lazım. Evet arkadaşlar, İkra aşağı zınk diye düştü. <laughs> Zınk diye düştü arkadaşlar.
He, sıfır.
Gördüğünüz gibi bir şey anlatmaya gerek yok.
He.
Şimdi oradan çapraz atla. Hadi bakayım.
Ha, oldu.
Aferin. Gel.
Kupa var mı? Ha, var. Ben burada bir tane kupa vardı.
Aa. Ne oluyor ki?
Bana baş. Ben kupaları alıyorum.
Allah Allah.
Ben onu daha yeni görüyorum biliyor musun?
Ben zaten
Biraz önce de mi aldık yoksa bir tane daha?
evet, o erkek birinin muz
Ha, desene İkra. Oha İkra bu ne?
burada kollar arkaya gidecek herhalde.
Aa burası birazcık kolaymış bak, senin için parkuru kolay yapmışlar İkra. Atlama aralığı biraz daha, hatta atlamıyorsun bile İkra yani. Elini bir şey sürmüyor yok. Bak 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 kendi gidiyor bak. Hop bak ana.
Hani? Ana.
Gördün mü? Atlamıyorum.
Aynen ya.
Direkt kendi kendine gidiyor. Sen gene ama buradan düşmeyi becerebilirsin herhalde.
Hayır.
Oo, baksana kraliçe Berry duvara arabayı ya.
Geldim.
Allah hadi bakalım. Kraliçe Berry arabayı tavana şey duvara yerleştirmiş. Ee, buradan nereye kaçıyoruz diyecektim ki şuradaki.
O, orayı da biliyorsun sen baba.
Evet evet evet. Lan niye girmiyor içine?
Ee, zıplayacağım.
Zıplayacağım da ne kadar zıplayacağım, hadi gel. <laughs> Evet neredeyiz şu anda? Oha bir dakika dur.
Biliyorsun.
Arkadaşlar Barbie Barbie mi bu? Bu kötü kötü Berry. Bak bunu
Kovalıyor beni.
bebek. O ne ya?
Kargom diyor.
Orta Lan nasıl koşuyor şuna bak. Çantası da var bir de nasıl koşuyor ha.
Çantası yok.
Şef patron diyor.
Kendisi kıskanç.
Var ya, ya görmedin mi çantasını? Yemek Zoka.
Hayır.
Şimdi ona Zoka'yı bak nasıl yediriyorum. Nerede o?
Çantası yok ki oğlum bunun.
Var ya ama nasıl görmedin? Nerede?
Yok hani. Yok çantası.
Lan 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 kaldım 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 kaldım.
Beni yakaladı. Bu yakalıyor mu?
Beni de yakaladı. Yakalıyor.
Ana.
Tüh Allah kahretmesin. Nasıl yakaladı bize? Aa İkra bakta kaldı benimki.
Baktım mı kaldı?
Bak kafasına ateş ediyorum buradan oluyor.
Ben şu masanın oraya gideceğim.
Aa oturuyordu üçkağıtçı. Çok az bir şey kaldı.
Benim benim öldüğüm. Ben onun o masaya sıkışabiliyor.
Masaya sıkışıyordu bak. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu, yiyip geldi.
Neden mi?
Öldürdün mü sen de? Masaya mı sıkıştı? Tamam vur onu oradan.
Vuramıyorum.
Vur onu, vur onu, vur onu. Vurdun mu?
Gel vurdum.
Tamam. Tertemiz. Gel bakalım şimdi burada. Bitirdin mi? Beni takip et hemen.
Ben biliyorum yeri.
Bu ne yapıyor ya böyle? Bir baksana şunlara bir.
Neredeydi?
Gel.
Gideceğimiz yer burasıydı evet.
Baksana birbirlerine elektrik vermişler.
Hani elektrik?
Kaymaya hazır mısın? Oha! Oha! Tavanda gidiyorum resmen.
Nasıl?
Niye hızlı koşuyorum ki? Hop! Oha! Karşıya atladım. Bakayım İkra gelebilecek mi?
Geliyorum.
Gel bakayım.
Geliyorum geliyorum. Oy! Allah! Hayır.
Aşağı mı düştün?
Hayır.
Ay yanıma gelmiş. Tebrikler. Nereye gidiyorsun?
Çıkmaya.
Ha oradan mı çıkışı?
Hı hı.
Bu arabayı da buraya asmışlar arkadaşlar. Biz de anlamadık ne oluyor buralarda.
Evet, şimdi merdivenlerden çıkıp nasıl bir parkur olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar burası da her yer pespembe yapmışlar ya.
Ben biliyorum. Ben çekeyim.
Ah.
Lazer.
Bir dakika, lazer var.
La, lazer iyisinden.
Allah. Kırmızı lazerden geçtim. Mavi lazer, mavi lazer, mavi lazer. Allah, mavi lazerden de geçtim arkadaşlar. Bu arada farkına varmadan ikiye bölüyor lazer, haberiniz olsun. En üstten bile gidebilirsiniz yani. Ops. Neyse, güzel bir şekilde geçtik.
Geçtim mi?
Buradan da aynen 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 aynen.
Önce geçtim.
Gel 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 gel. Sen benden öncesi.
Dur.
Oha İkra, bana ne yaptın?
Ne yaptı?
Benim adamıma vurdun. Adam yerlere attı kendini. Paramparça oldu.
Vuramıyorum ki, dur gittim deneyeyim.
Hayır, biraz önce vurdun.
Hayır.
Neyse o geçti ama bak onu görmen lazımdı yani. Adamıma resmen adamıma tekme attı yani. Oo, bebek beri patron diyor arkadaşlar.
Hayır.
Arabası var ve arabayla bizi kovalayacak.
Ama hile.
Vallahi ara oha oha oha.
Oğlum hile hile. Ama hile değil mi? Nasıl
Ya arabayla kovalıyor resmen, var mı böyle bir şey?
Hile.
Vallahi hile mi değil mi bilmiyorum ama yani arabayla da kovalanır hile. Allah Allah Allah. Evet. Hadi gel. Şurada bir tane araba var. Arabaya bineceğiz. Beni bekle. Gel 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 gel. Ne oldu?
E direkt git işte.
E ne oldu ki şimdi?
Buradan gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Ee, burası oyunun sonu.
Sonu mu burası? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kraliçe Berry'den bu şekilde kaçtık.
Evet.
Ne oldu bilmiyoruz ama normalde oyun ilerlemesi gerekirken bizi oyunun sonuna attı arkadaşlar.
Evet.
Neyse ki bu videoyu burada çok güzel bir şekilde Kraliçe Berry'den kaçarak bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.